Fakir, hadi artık şehre doğru gidelim, hava karardı iyice. Az sonra aquaparkı da kapatırlar zaten. Çocuklar nerede? Etrafta gözükmüyor.
Ya Arda, Rüzgar, Elif, Gamze. Bu korkunç kaydıraktan kaydılar. Görevli o kadar demişti bu kaydırağı kullanmayın diye. Onları aşağıdan kurtarmam lazım.
Vay canına oğlum, burası ne böyle? Baksanıza kaydırak bizi nereye getirdi? Bu korkunç kaydıraktan kayınca resmen yer altında bir mekana geldik.
Hayır! Bu iğrençti.
Hüsamettin, burada ne işin var?
Evet Hüsamettin, neden geldin buraya? Siz neden dolayı geldiyseniz ben de ondan geldim.
Neyse hadi şurasını birazcık inceleyelim. Baksanıza şuraya, upuzun tünel.
Evet Arda, doğrusu bu sefer ben de merak ettim.
Ya ben de merak ettim şimdi. Neyse arkamdan gelin. Bakalım burası nereye gidiyormuş, görürüz şimdi.
Değerli misafirlerimiz, aquaparkımız on dakika içinde kapanacaktır.
Ya bu Arda ve Rüzgar nerede? Hala gelmedi.
Elif ve Gamze de yok.
Hüsamettin de yok. Baba, onlar en son yasak olan kaydırağa gittiler. Evet, Hüsamettin de oraya gitti. Ya hayır ya, olamaz ya. Oraya girmemeleri gerekiyordu. Neden girdiler?
Havaya bakın. İyice karardı.
Az sonra aquaparkı kapatacaklar. Ne yapacağız biz? Burasını kim yaptı acaba? Çok korkutucu gözüküyor.
Ha, bu ne?
Olamaz, o neydi öyle? Gidelim takip edelim onu.
Sanırım burada kötü şeyler oluyor. Arkamdan gelin, sakın arkamdan ayrılmayın. Gelin gelin, şu taraftan gidiyoruz.
Bu yaratıklar ne böyle ya? Nereye gidiyorlar?
Çok korkunç.
Her yerden bir yaratık çıkıyor ya.
Korkmayın, yola devam edelim hadi. Arkamdan gelin.
Hı, tren!
Olamaz, bu ne böyle?
Hı, işte bir tren daha geçiyor. Arkada yanan yaratıklar var. Arda korkuyorum, gitmeyelim. Korkma Elif, bir şey olmaz. Yola devam edelim hadi.
Çabuk geçin karşıya, tren bizi ezmeden. Birbirimizden ayrılmayalım, arkamdan gelin çabuk. Bir lav var burada. Hı, hı.
Hı, hı,
Hadi çabuk çabuk buradan çıkmamız lazım, hızlı olun. Dikkatli olun, düşmeyin lava, hızlıca geçin haydi.
hı.
Takip edin beni.
Buradan bir an önce çıkmamız lazım Hüsamettin. Burası ne böyle şimdi?
Arda, sürekli karşımıza değişik parkurlar ve değişik yaratıklar çıkıyor, korkuyorum. Neyse hadi bir an önce çıkalım buradan.
Takip edin beni.
Hı, olamaz.
Her yerde karşımıza çıkıyor bu tren ya, ne bu böyle? Neyse çabuk hızlı olun, hemen tırmanalım şuralara. Hadi gelin gelin, karşıya kayalım çabuk.
Tamam geliyoruz.
Ha!
Olamaz.
Olamaz.
Hı, şuraya bakın, olamaz, bunlar ne? Bu tarafa doğru bakıyorlar.
Hadi gelin gelin, takip edin. Şu tarafa doğru gittiler.
Olamaz, durun. Bunlar ne böyle? Birisini taşıyorlar, şunlara bakın. O taşıdıkları kişi kim? Patronları olmalı.
Burada neler dönüyor böyle? Hadi gelin yola devam edelim.
Şunları takip edelim. Nereye gittiklerini öğrenelim. Yerin altına kocaman bir tünel yapmışlar. Gezip duruyorlar ya, korkuyorum.
Beni kral koltuğuma götürün.
Aqua Park da kapandı. Çocuklar hala ortada yok. Kesin şuradalar, kesin.
La fakir oğlum, aquaparkı kapattılar.
Yapacak bir şey yok. Şuraya girmemiz lazım artık. Haydi gelin takip edin.
Girelim fakir, çocukları bulmadan bir yere gidemeyiz.
Arda, Rüzgar burada mısınız? Çocuklar neredesiniz ya? Yoklar, hiçbir yerde yoklar.
Şu kaydırak bir yere gidiyor, o tarafa bakalım fakir.
Tamam hadi gidelim. Bakalım kaydırak nereye doğru kayıyor anlarız şimdi. Fakir dikkatli ol. Arkamdan gelin, burası iğrenç. Korkuyorum.
Tamam tamam fakir, ben de arkandan kayacağım, haydi tırman.
O suyun içinde bir yer var anlaşılan, bir yere gidiyor.
Barbie, Miray, Aslı polis, siz burada kalın, çocuklara sahip çıkın. Oğlum burası çok korkunç, vallahi sizle gelemem ben, kusura bakmayın.
Hadi hadi kayalım artık. Olamaz.
Hayır.
Dikkatli olun babacığım. Hayır. Oh be. Hayır.
Olamaz.
Burası neresi böyle? Nereye geldik biz? Çocuklar kesin buralarda bir yerlerde.
Evet fakir, merak etmişler, girmişler işte. Neyse bulalım şunları, haydi gidelim. Şu taraftan ışık geliyor. Arda, Rüzgar. Burada mısınız çocuklar?
Ha, o ne öyle?
Olamaz, geri çekil fakir. Bu ne böyle? Burada garip şeyler oluyor, korkuyorum. Gidelim bakalım şuna fakir lütfen.
Tamam tamam arkamdan gelin. Nerede? Gözükmüyor etrafta.
Belki şu tarafa gitmiştir.
Dikkatli olun.
Tamam, saklanalım burada.
Evet evet biraz daha şöyle gelin, görmezler. Olamaz, bu ne böyle?
He, bu sesler ne böyle? Alarmlar ötüyor, birileri var içeride.
Olamaz olamaz, tuzak varmış, alarmlar ötüyor. Şimdi ayvayı yedik, ne yapacağız?
Yürüyün çabuk, şu tarafa bakın. Anlaşılan misafirlerimiz var. Tren, sen de arkalarından dolaş. Gelen misafirleri yakalayalım, diğer misafirimizin yanına koyalım. Meraklı çocukları çok severim.
Çabuk çabuk çıkmamız lazım buradan. Arkamdan gelin, koşun. Olamaz, bu ne böyle?
Eyvah! Ayvayı yedik.
Ne yapacağız şimdi, etrafımızı sardılar, geliyorlar bu tarafa doğru. Hayır yaklaşma, git.
Yakalandık, buradan da geliyorlar, sıkıştırdılar.
Hey size diyorum, çabuk çıkartın bizi buradan. Bu yaptığınız yasa dışı bir şey, size diyorum. Şunlara bak ya, bunların amacı ne? Bizi buraya hapsettiler, şimdi oradaki kaydıraklardan kayıyorlar.
Boşuna uğraşmayın. Buradan çıkartmayacaklar bizi.
Ya bunlar neyin kafasını yaşıyor? Yerin altına böyle bir yer kurmuşlar, kaydıraklardan kayıyorlar. Anlamıyorum, amaçları ne? Keşke örümcek kostümüm yanımda olsaydı. O zaman sorardım onlara. Örümcek kostümüm soyunma odasında kaldı. Ah bir yanımda olsaydı bak neler yapardım ben bunlara.
Artık buradan çıkışı unutun.
Neden, sen ne zamandır buradasın?
Üç gündür Aquapark'a geldim. O korkunç kaydıraktan kaydıktan sonra kendimi burada buldum.
Evet biz de. Dikkatli olun lütfen. Şimdi nereden gideceğiz bilmiyorum. Sağdan mı soldan mı? Hı, bu ne böyle?
Olamaz.
Allah! Kaçalım fakir. Olamaz. Koşun çabuk, arkamdan gelin.
Geliyorlar hala fakir, ne yapacağız? <laughs> Vay vay vay, birkaç misafirimiz daha var. Şunları parkımızda biraz eğlendirelim bakalım. Daha sonra yakalar diğerlerinin yanına atarız.
Durun, aklıma bir fikir geldi. Hey sen siyahlı, kaydıraktan kaymayı seviyor musun? Arda aşkım ne yapıyorsun? Sessiz ol Elif, şuradaki bizi duymasın.
Kaçamazsınız, yakalanacaksınız siz de.
Hadi çıkart bizi buradan da beraber kayalım. Arda saçmalama, ne yapıyorsun? Çıkartsana, çok eğlenebiliriz. Birlikte çok eğleneceğiz, söz veriyorum. Hı! İşte bu. Hadi çabuk arkamdan gelin, gidiyoruz çabuk.
He? Ne oluyor orada?
Koşun çabuk koşun, çıkalım buradan, hadi hızlı olun.
Ne yaptın sen manyak?
Hı? O ne öyle? Arda! Babacığım buradayız baba. Çocuklar gelin çabuk bu tarafa, çabuk.
Hızlı olun, gidelim buradan çabuk. Hayır, hiçbir yere kaçamazsınız.
Hadi hadi çabuk şu taraftan koşun. Çıkalım buradan hemen, koşun baba çabuk. Olamaz. Bu ne böyle?
Hı, bu ne?
Hayır olamaz, geliyor.
Çabuk çabuk, şu taraftan gidelim. Hadi hadi koşun, arkamızdan geliyor olamaz. Hızlı olun, çabuk çabuk çabuk.
Olamaz, çok sinirli, koşun çabuk. Hadi ya, nerede kaldı bizimkiler?
Oğlum hala çıkmadılar. Nerede kaldılar bunlar?
Olamaz, kaçın çabuk kaçın.
He, ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Fakir ne oluyor aşkım, neden kaçıyoruz? Miray soru sorma, sadece koş çabuk.
Lanetli bu aquapark, şehre doğru kaçıyoruz çabuk. Arkanıza bile bakmayın, koşun.
Merhaba arkadaşlar, bugün burada görmüş olduğunuz mağaralara inip içerideki yaratıklarla savaşacağız. Mağaraların her biri birbirinden eğlenceli olacak.
İçeride burada görmüş olduğunuz yaratıkların hepsi var arkadaşlar. Videoyu baştan sona izlemeyi unutmayın. Kerem Komiser'le başlıyoruz. Kerem Komiser mor mağaraya girecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Şimdi bu mağaraya iniyorum. Aşağıdaki portaldan geçtikten sonra bu yaratıkların yanına ışınlanacağım. Atlıyorum aşağı ama ondan önce arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fakir burada zıplıyor, görüyor musunuz? Siz abone oldukça ve like attıkça fakirin boyu uzayacak, işte uzuyor. Arkadaşlar abone olmaya ve like atmaya devam edin. Fakirin boyunu kocaman yapalım. Evet, işe yarıyor işte böyle. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Fakiri kocaman yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Abone olun, like atın, fakiri dev gibi yapalım ve ben de o sırada aşağıya atlıyorum. bir, iki, üç gidiyoruz. Olamaz. Burası neresi böyle? Şuraya bakın arkadaşlar. O paylanço burada. Sandıktan bakalım ne çıkacak? Silahlar çıktı. Çok güzel. Harika. Bu silahlar bayağı bir işimizi görür. Hazır mısınız? Ateş ediyorum arkadaşlar. Bu yaratıkların hepsini öldüreceğiz ve buranın sonuna ulaşacağız. Gelin bakalım buraya. Evet işte böyle sırayla öldürelim arkadaşlar şunları ve parkuru tamamlayalım. Hepsini öldüreceğiz, hepsini. Şöyle şunları da öldürelim. Bize zararları yok ama sonuçta mağaraya girdik arkadaşlar. Şöyle hepsini ateş edelim, hepsine. İşte bu. Tamamdır. Şimdi topların üstünden zıplayarak karşıya ulaşabiliriz. Ve ulaştık sayılır. Evet arkadaşlar geldik. Bakalım karşımıza ne çıkacak? Hugi Wugi diyor, olamaz. Bu ne böyle? Şuna bakın, hayır saldırıyormuş bir de. Saldırıyor arkadaşlar. Şu sandıktan ne çıkacak? Vay, güçlü bir silah çıktı. O silahı da kullanabilirim. Ama bu silah... Ha evet arkadaşlar, bu silahı buradaki duvarları kırmak için kullanacağız. Olamaz olamaz olamaz, saldırıyor bana. Yaklaşma yaklaşma. Burada üç tane duvar var arkadaşlar. Bu duvarları az sonra kıracağız. Şunu öldüreyim bir. Evet, mermimizi doldurduk. Şunu öldürelim hadi. Ne güçlüymüş ya bu böyle. Dur öteki silahla ateş edeyim. Oha! Tek yedi arkadaşlar, gördünüz mü? Bu sandıkta başka bir şey yokmuş. Ama bu silah çok güçlü. Baksanıza şuna. Gerçekten güçlü. Neyse şimdi arkadaşlar duvarları kırıyoruz. Hangisiyle başlayalım? Bence ortadakiyle başlayalım ya. Şöyle şurayı kırdık. Oha! Hugi Wugi'ler olamaz! Saldırıyorlar. Hayır hayır hayır. Şunlara bakın arkadaşlar. Hayır gelmeyin gelmeyin buraya. Yaklaşmayın bana, yaklaşmayın. Uzak durun benden. Şunlardan kaçmam lazım. Şu tarafa doğru gireyim. Evet güzel. Yaklaşmayın diyorum size. Ben Kerem Komiser. İşinizi her türlü bitiririm. Gelin bakalım buraya. Mermim benim bitmez. Daha arkadaşlar görüyor musunuz? altmış iki tane mermim var. Bunlara yetecek bol sayıda mermim var. Şöyle kaçıyorum. Çünkü merminin dolması uzun sürüyor gerçekten. Hadi hadi ölün artık.
Çok güçlülermiş gerçekten ya. Ölmek bilmiyorlar. Dur ya, ben en iyisi şurayı da kırayım bakayım. Buradan ne çıkacak? Olamaz, saldırıyor. Saldırıyor, evet bunu da öldürdük. Buradan değişik bir Huggy Wuggy çıktı. Şunu da öldürmemiz lazım hızlıca. Ben en iyisi güçlü silahımı kullanayım ya bir daha. Şu güçlü silahla rahatça öldürebiliriz arkadaşlar. Güçlü silahla, evet karşımda duramıyorlar, gördünüz mü? Başka kimse var mı burada? Yok, burası boş. Artık sonuncu kısma geçiyoruz. Burayı da kırdıktan sonra içeriden ne çıkacak çok merak ediyorum. Kırdım. Şurayı da kırdım. İçeridekiler saldırıyor yine Huggy Wuggy'ler arkadaşlar. Ama bunların altı tane kolu var. iki tane normal kolları, dört tane de fazladan kolları var. Şunları da hızlıca tarayalım ve öldürelim. Hadi artık hadi. Hayır hayır, yaklaşmayın. Evet arkadaşlar, son bir tane Huggy Wuggy kaldı. Şunu da öldürelim artık, ikinci mağaraya girelim istiyorum ya. Evet işte bu. Öldürdük ve portaldan geçiyoruz. Hazır mısınız? Geçiyorum ve geçtim. Ve geri geldim. Zengin sıra sende. Dikkatli ol. Aşağısı gerçekten çok tehlikeli. Baksana benim elimde bir sürü silah var. Merak etme, sana da aşağıdan silahlar çıkar.
Tamamdır Kerem komiser, gidiyorum. Haydi bakalım aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Fakirin boyu hala uzuyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Fakiri dev gibi yapacağız. Neyse artık aşağıya inelim. Sonra Arda'da sıra arkadaşlar. Arda da görmüş olduğunuz gibi bu komik parkın mağarasına inecek. Arda'nın mağarası da çok güçlü yaratıklar var arkadaşlar. Neyse ben artık aşağıya atlıyorum. Portalım aşağıda. Zıpladım ve gidiyoruz. İşte geldik. Oha! Kediler var burada. Dur dur. Şu sandıktan ne çıkacak? Evet. Güzel. Silahlar çıktı, bomba çıktı. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Bunlar da mermilerimiz. Tamamdır. Şunlara saldıralım bakalım. Gelin bakalım buraya. Zaten kediler arkadaşlar, görüyor musunuz? Saldırmaya çalışmayın koçum boşuna. Boşuna saldırmaya çalışmayın, zaten tek yiyorsunuz. Sana bomba atacağım, bombayla öldüreceğim seni, yaklaşma. Evet, bombayla öldürdük. Şuradakine de bomba atıyoruz, bizi görmedi bile. Saldırıyor ama boşuna gelme koçum. Senin de işini bitiririz. Evet arkadaşlar, şuradaki sandıklara da bakıyoruz. Vay, kedi kafası çıktı. Güzel. Kedi kafasını şuraya koyalım. Buradan da bir kedi kafası çıktı, güzel. Bunu da buraya koyalım. Çok komik durmuyor mu? Hatta bir tanesini yanımıza mı alsak? Evet evet. Evde kullanırız arkadaşlar. Süs olarak kullanırız. Burada bir portal var. Bir yere gidiyor burası. Ama ilk önce şurası nereye gidiyor ona bakmam lazım. Bakalım. Ee ne yapacağız burada? Yoksa kedi kafalarını buraya mı koyacağız? Evet galiba. Arkadaşlar kedi kafaları gidiyor. Ben ne güzel eve süs olarak koyacaktım bunları ya. Neyse kedi kafalarını koyduk, açıldı. İşte burada da birisi var. Görüyor musunuz? Geliyor geliyor geliyor. Şunun tipine bakın. Saldırma lan, sen kimsin? Sen kimsin bana saldırıyorsun, yaklaşma. Seni bu silahla öldüreceğim. Dur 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 dur. Evet, bu silah bayağı bir güçlüdür arkadaşlar. Ateş ediyor çünkü.
Şunun tipine baksanıza. Dişleri de sapsarıymış ya. Iy, yaklaşma. Benim de dişlerimi sarartacaksın sonra. Olamaz, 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 olamaz. Şöyle ateş ediyoruz, ateş ediyoruz. Dur, aklıma bir fikir geldi. Arkadaşlar şu parkurdan zıplayacağım. Buradan da, buradan da. Bakalım aşağı düşecek mi? Ah be, düşmüyormuş. Gel buraya, gel, gel. Yanıma gelemiyor, görüyorsunuz mu? Zıplamayı bilmiyor. Şuradan uzaktan öldürelim arkadaşlar. Bana vurmasına izin vermeyeyim. Evet, uzaktan şöyle şunu tarayalım. Şöyle şöyle. Hatta bomba atayım ya. Neden uğraşıyorum ki? Şöyle. Olamaz. Aşağı düştük. Buradan çıkmam lazım. Neyse, aşağıdayken bombaları sallayayım şuna. Allah, kendimi öldürüyordum az kalsın. Şöyle biraz daha yukarıya doğru. Evet. Heh, işte burada da merdiven varmış. Şuradan tırmanalım. Aa, nerede bu? Ölmüş bile arkadaşlar. İşini bitirdik. Şuradan şöyle geçelim. Ve oradaki... Bakalım burası bizi nereye götürecek arkadaşlar. Portaldan geçiyorum. Hazır mısınız? Geçtim. Aa, geri geldik. Ya burası çok basitmiş Kerem komiser. Neyse, Arda'da sıra. Arda'nın mağarasına ben girmek isterdim. Çünkü çok komik yaratıklar var arkadaşlar. Şunlara baksanıza. Ve Rüzgar'ın mağarası da gerçekten çok komik. Baksanıza, otobüs var. Böcekten otobüs mü olurmuş? Neyse Arda, sıra sende. Kerem komiser, ben de silahlarımı aldım.
Haydi bakalım, gidiyorum ben de. Arkadaşlar babamın boyu da yani fakirin boyu da kocaman oldu. Abone olup like atmaya devam edin. Dünya kadar büyük olacak. Ben de artık şuraya gireyim. Şu parkı çok merak ediyorum ya. Nasıl bir şey acaba? Atlıyorum aşağı. Portalımız orada. Haydi bakalım gidiyoruz. İşte geldik bir yere. Vay canına. Burası nereye gidiyor olamaz. Orada bir şey var, gördünüz mü? Şuradan silahlarımızı alalım. Silahlarımızı kullanalım arkadaşlar. Bize bu silahlar boşuna verilmiyor. Evet. Bunlar ne böyle? Üstünde gözleri var. Şşt, buraya bakın. Oha, hareket ediyormuş. Ben hareket ettiğini tahmin etmedim. İçinde birisi var arkadaşlar, görüyor musunuz? Arkada da var. Şunların hepsini şöyle tarayarak öldürelim ya. Uğraşamayacağım. Yaklaşma yaklaşma. Hayır hayır, dur dur. Gelme gelme. Bana doğru geliyor. Şöyle şunu da tarayayım. Evet güzel. Bir tanesini öldürdük. Orada da bir tane var. Şuna da ateşimizi edelim arkadaşlar. Şunu da hızlıca öldürelim. Zaten silahla kendime yaklaştırmıyorum ya. Ama yakından da bakmak istiyorum. Şuna baksanıza. Nasıl bir yaratık bu böyle ya? Çok ilginç duruyor. Burada da bir tane var. Hepiniz gelin ulan. Hepiniz gelin. Hepiniz bana doğru gelin. Hepinizi öldürebilirim. Çünkü sınırsız sayıda mermim var. Evet, bunu da öldürdük. Ve sıra sende koçum. Şuradakine de tarayayım da. Hepsi gelsin arkadaşlar. Sen de gel. Takip et beni. Sen de sen de sen de. Evet, bu da geliyor. Gel bakalım koçum. Hatta bir kere bana vur ya. Ne kadar canımı acıtabilirsin ki, vur bakalım. Oha oha. Bayağı bir kalbimi götürdü. Neyse, en iyisi vurmasın arkadaşlar. <laughs> Vurmaması daha iyi. Şöyle ateş etmeye devam edelim.
Bunu da vurduk ve öldü. Güzel. Bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Evet. Bakın. Burada bir silah var. Şunu aldık. Acaba ne işe yarıyor? Evet, duvarı kıracağız arkadaşlar. Oha! Park çıktı. İçeride bakın. O resimdeki parkın aynısı. Vay canına, minyonları orada esir tutuyor. Arkadaşlar minyonları kurtarmamız lazım. Bu parkın o yüzden işini bitireceğim. Hatta bunu bununla vuracağım. Evet, bununla... Oha, kaydırağın içine girdik. Hayır hayır, dur dur dur. Yaklaşma. Kaydırağın içine girmek istemiyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Ona ateş ettikçe duvarın içinde yok oluyor. Bana yaklaşamıyor ki. Ama hayatımda ben böyle bir park <laughs> görmedim ya. Resmen arkadaşlar hareket ediyor. Çok saçma değil mi? Hadi artık öl ya. Şununla vurayım en iyisi. Bununla daha çok hasar yiyordur çünkü arkadaşlar. Duvarın içinden geçti. Bu nasıl bir park ya? Ben böyle bir park görmedim açıkçası. Minyonlar merak etmeyin dostlarım. Kurtaracağım sizi. Hiç merak etmeyin. Şu parkın işini bitirelim. Gel bakalım gel. Arkadaşlar şunun ağzının içinden bakmak istiyorum. Oha! Oha! <laughs> Çok komik. Çok komik duruyor. Şşt, dur dur. Park dur, vurma bana, vurma. Dur, sadece senden kaymak istiyorum. Üstüne çıkacağım ve aşağı doğru kayacağım. Sen bir park değil misin? Gel bakalım gel. Evet, işte bu, öldürdüm onu arkadaşlar. Neyse minyonları şuradan çıkartalım. Özgürsünüz artık dostlarım. İstediğiniz gibi takılabilirsiniz. Şunların tipine bak ya, çok komik durmuyorlar mı? Ama benden uzunlarmış ya. Arkadaşlar şimdi bunlara minyon diyoruz ama şimdi benden uzun bunlar. Baksanıza boy farkına. Evet, bu durumda ben de minyon oluyorum değil mi? Evet galiba öyle. Neyse ya, hadi takılın işte. Burası sizin eviniz belli. Ben de artık gidiyorum. Görüşürüz.
Ya fakir de uzamaya devam ediyor. Neyse o uzasın dursun. Biz de arkadaşlar yolumuza devam edelim. Otobüs çıkacakmış karşımıza ve Talking Ben çıkacakmış karşımıza. Merak ediyorum ne olacak aşağıda. Portalımıza atlıyoruz, hazır mısınız? Gidiyorum, olamaz. He, ne oluyor? Oha, bir zıpladım. Değişik şeyler oldu. Neyse sandığımıza bakalım. Bize de güzel iki tane silah çıktı. Birisi minigun. Bayağı hızlı tarıyor. Birisi de lazer silahı. Güzel, beğendim. Şuradan silahlarımızı da alalım. Arkadaşlar kapıyı açınca karşıma ne çıkacak gerçekten bilmiyorum. İnanın bana. Ama açıyorum, hazır mısınız? Açtım. Oha, lav. Tamam. Güzel. Lavdan bir şey olmaz. Ama bundan olur. Hayır. Ne oluyor? Hayır, yaklaşma, gelme gelme gelme. Hayır, Talking Tom. Talking Tom'u öldürdüm. Burada da bir tane varmış. Bunu da lazer silahıyla öldüreceğim, yaklaşma. Lütfen, çok korkutucu gözüküyor. Ben en iyisi şuraya kaçayım arkadaşlar. Gelme gelme. Gelme. Tamam, bunu da öldürdük. Ya çok korkuyorum ya, çok tırsıyorum. Burası nereye gidiyor?
Burası boşmuş, tamam. Şunların üstünden zıplamam lazım. Çünkü görüyorsunuz tuzak arkadaşlar bunlar. Üstünden zıplayarak geçelim şöyle. Aha. Talking Ben burada. Şunu da öldürelim. Çok korkutucu gözüküyor. Yaklaşma. İşte bu. Tamam, onun da işini bitirdik. Burada da bir tane var. Sen de gel bakalım koçum. Hatta senin dibine gel- Oha! Dur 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 dur. Tamam tamam, dibine gelmeyeceğim. Hayır, yaklaşma. Olamaz olamaz, vuruyor bana, vuruyor. Yaklaşma. Şunu da öldürdük. Aa, merhaba bayan. Bakar mısınız? Allah, bu ne böyle? Bu da çok korkunçmuş. Ben kaçıyorum. Ben de bunu güzel bir şey sandım ya. Oh tamam, bunu da öldürdük. Yolumuza devam ediyoruz. Hızlı yolumuza devam edelim. Bakalım karşımıza başka neler çıkacak. Burada da varmış bir tane. Şunu da tarayalım arkadaşlar. Evet. Kendimize yaklaştırmıyoruz bile ya. Hatta ben bunları yumrukla bile döverim arkadaşlar. Bakın şimdi. Yumrukla saldıracağım. Var mı lan bana yan bakan? Aha. Otobüs burada. Allah geliyor. Hareket ediyor gerçekten. Gelme lan. Lan git. Git baş. Allah. Havaya uçurdu lan bu beni. Git git git. Havaya uçuruyormuş. En iyisi yaklaşmamak, uzaktan taramak. Örümcek bacakları var. Ben hayatımda örümcek bacağı olan otobüs ilk defa gördüm. Bu nasıl bir şey ya? Şunun tipine bakın. Resmen tipi kaymış. Şöyle ateş edelim. Lan hasar da yemiyor bazen. Ateş etmeye devam edelim. Kaçarak ateş edeceğiz. Lan senin aslında burada durakta insanları beklemen lazım. Evlerine götürmen lazım. Sen ne yapıyorsun? Burada örümcek adama dönüşmüşsün resmen. Evet, onu da öldürdük. <laughs> Evet, artık galiba geriye dönüyoruz arkadaşlar. Sıra, bakın sakın kaçırmayın. En son mağarada sıra. Buraya gireceğiz şimdi, hazır mısınız? Bebek asker, sıra sende. Ama dikkat et, çok kafalı siren kafa var. Ve koca ağızlı siren kafa da var. Vallahi işin zor. Burası bayağı bir korkunç arkadaşlar.
Merak etme koçum beni. Arkadaşlar abone olup like atmaya da devam ediyorsunuz. Bu gidişle Fakir abi tüm dünyayı kaplayacak yani.
Neyse.
Aşağı atlayalım artık. Bakalım Fakir abinin sondaki hali nasıl olacak, çok merak ediyorum ya. Şuna baksanıza, şimdiden dev kadar oldu bile. Atlıyorum aşağı. Mavi portal bizi bekliyor. Bir, iki, üç. Hazırım. Siren kafalarla yüzleşmeye hazırım. Gidiyoruz. Heh, işte geldik, olamaz. Siren kafalar burada. Hemen alalım şöyle, tarayalım şunları. Yaklaşmayın siren kafalar. Şunları da almamız lazım. Olamaz, geliyor. Yaklaşma yaklaşma yaklaşma. Evet güzel, bir tanesini öldürdük. Şurada da bir tane var. Arkadaşlar siren kafalarla uzaktan savaşacağınız. Ben bunu bilir bunu söylerim yani. Siren kafalara yaklaşırsanız onlar valla o koca kafalarıyla büyük ihtimal sizi sirenlerler. Evet, siren kafalar sirenler arkadaşlar. Bu sözümü unutmayın. Gerçekten çok anlamlı bir söz. Bunu çok düşündüm arkadaşlar. Hatta kitap kitap falan çıkartmayı da düşünüyorum ya. Siren kafalar sirenler.
Yaklaşmayın, çok fazla siren kafa var. Çok fazla mermimizi dolduralım. Mermimizi doldurduk. Bu arada elimdeki silah bayağı bir güçlü. Kendime yaklaştırmıyorum bile. Şuna baksanıza, buradaki delirdi. Neyse, şu silahla birazcık ateş edelim. Lazer silahını çünkü çok seviyorum. Evet, şuradaki siren kafalara ateş edelim. Ama bayağı güçlüler. Bayağı kalabalıklar. Aslında güçlü değiller. Olamaz. Güçlü değiller ama bayağı bir kalabalık oldukları için o yüzden çekiniyorum birazcık. Arkadaşlar ben bunları değil, o çok kafalı siren kafa var ya, onu çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir şey? Güzel, buradakileri de öldürdük. Şöyle içeri bir zehir mi atsam? Bakayım içeride kimse kaldı mı? Evet, şurada var bir tane. Zehrimizi atalım. Bir daha atalım. Gelme gelme gelme. Şöyle tarayalım. Evet, güzel. Başka kalmadı kimse. Sanırım buradan gideceğiz. Evet arkadaşlar, açıyorum kapıyı. Açtım. İşte. Çok kafalı sirenler. Maviymiş. Şunlara baksanıza. Ben şöyle uzaktan tarayayım şunları. Hatta ben diplerine giriyorum ya. Korkmuyorum lan sizden. Gelin bakayım buraya. Gelin gelin gelin. Takip edin beni. Hepsi arkamdan geliyor. Gelin gelin gelin. Korkmuyorum hiçbirinizden. Olamaz. Hayır hayır, bayağı bir vuruyorlar. En iyisi uzaklaşmak. Şöyle uzaktan tarayalım arkadaşlar. Sayıları çok fazla çünkü. Bizi alt edebilirler. Yani bunlar siren... Aa, bu tarafa gelemiyorlar. Baksanıza. Ne haber? Gelsenize. <laughs> Boyları uzun ya, kapıdan geçemiyorlar arkadaşlar. Ulan benden uzun boyunuz var ama kapıdan geçemiyorsunuz demek ki. Benden uzun boyunuz var, beni yenemiyorsunuz bir de. Şöyle şunu da öldürdük. Tamam, güzel. Bakalım burada etrafta başka kaldı mı? Demek ki bunlar burada kamp yapıyormuş arkadaşlar. Baksanıza, çadır falan da kurmuşlar. Şöyle çadırın içinde yatıyorlar diyeceğim de bu çadıra ben bile sığmıyorum. Baksanıza, giremiyorum içeri. Onlar nasıl yatıyorsa artık saçma yani. Neyse, yola devam edelim. Oha! Bu ne lan böyle? Hoş! Hoş! Bu ne böyle? Köpek desem köpek değil. Siren kafa desem siren kafa değil. Üstünde anten var. Hoş, yaklaşma, hoş. Köpek. Kedi misin yoksa sen? Fareye de benziyor aslında ama bu kadar büyük fare görmedim hayatımda. Dur, en iyisi lazer silahıyla öldürelim. Ağzında kırmızılık var galiba, o dili. Evet, dili gibi gözüküyor. Şöyle şuna zehirimizi atalım. Bakın, zehir attıktan sonra hasar yiyor, görüyor musunuz? Şöyle taramaya devam edelim. Hadi artık öl be. Oh be, sonunda be, sonunda. Orada bir düğme var. Düğmeye basıyoruz ve işte geldik. Tüm mağaraları bitirdik arkadaşlar.
En beğendiğiniz mağarayı yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu tarz mağara videoları için de abone olarak ve like atarak destek olabilirsiniz.
Bu arada fakir de dünya kadar büyük oldu, şuna baksanıza. Abone olduğunuz için ve like attığınız için teşekkür ederiz. Fakir bizi ezmeden buradan gidelim hemen. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.